beş santim kumaş jaluzi. Bu şekilde gördüğünüz gibi yumuşak ama son derece sert ve dayanıklı. Slaytlar bu şekilde. Yani en dayanıklı perdelerden bir tanesi. Renkleri var. Bu aynı zamanda dış mekan, pergola, e, kış bahçesi, hafif olduğu için büyük enlerde kullanılabilir. Yani en dayanıklı perdelerden bir tanesi. Üstüne üstlük buna baskı da yapabiliriz. Bir örnek gösteriyorum. Şunun gibi baskı yapabiliriz. Bu da kumaş jaluzi. Kumaştan yapılmış. En büyük özelliği buna istediğin kadar vahşi davranabilirsin. Yani böyle yırtmaya çalış. Rüzgar esiyor, fırtına var. İstediğin gibi çalışabilir. Hiçbir şey olmaz buna. Çok harika bir perdedir. Asla bozulmaz. Bakın neler yapıyorum ben buna. Evet, evet. Kediler bile kaçtı. Çok sağlam bir perde.